Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Ekim için örnek toka modeli hazırladım. Her parçası dörde sekiz santim olan yedi parça beyaz grogren kurdele kullandım. Grogren kurdeleleri ikiye katladım ve teyerledim. Her bir parçayı ucuca teyerliyorum. Son kısmına geldiğimde her bir parçanın diğer parçayı onun üzerine hafiften bindiriyorum. O şekilde teyerlemeye devam ediyorum. Teyerleme işlemi bittikten sonra ipi sıkıca çekip büzüyorum. Teyerlediğim son parçanın bitiş kısmını sabitliyorum. Uç uca burada birleştiriyorum. Bu parçamız hazır. Tek parça dört santime on dört santim kırmızı grogreni videodaki gibi katlıyorum. Başladığım kısım sökülmesin diye orayı sabitliyorum. Son kısma kadar teyerliyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Teyerleme işlemi bittikten sonra ipimi sıkıca çekip kurdelemi büzüyorum. Bitiş noktasını sabitliyorum. İki ucu uçlar dış kısma bakacak şekilde sabitliyorum birleştirip. Kırmızı saten kurdelem olmadığı için ben grogren kurdele kullandım. Grogren kurdele biraz sert düşüyor. Saten kurdeleniz varsa onu kullanabilirsiniz. dörde on iki santim iki parça kırmızı grogren kurdeleyi videodaki gibi kesiyorum. Kurdelelerin uç kısımlarını sökülmesin diye her zaman bu şekilde yakıyoruz. Çapraz şeklinde üst üste koyuyorum. Orta kısımdan teyerleyip İpi çekip büzüp sabitliyorum. bire on santim kırmızı grogren kurdele ile sekiz santim otomatik tokayı kaplıyorum. Sonrasında parçaları üst üste birleştiriyorum. Polyester pomponu orta kısma yapıştırıyorum ve arka kısımları da birleştiriyorum. Otomatik tokayı da en son arka kısma koyduktan sonra, yani yapıştırdıktan sonra tokamız bitiyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.